Herkese merhabalar. Harika bir lazanya tarifiyle yine karşınızdayım. Kıymalı lazanya yapıyorum. Dilerseniz malzemeleri sayalım, ardından da yapımına geçelim. Lazanya için arkadaşlar ben şöyle yarım kilo civarı kıyma kullanıyorum. Dana kıyma. Şöyle bir paket lazanyam var. Soğan bir adet, domates kullanacağım dört adet arkadaşlar. Çarliston biber kullanıyorum acı olmasın diye. Bir adet havucum var. Kaşar rendeleyeceğim, en üstüne kaşarım var. Salçam var. Beşamel sos, sos içinde süt, un ve tereyağı var arkadaşlar. Evet, malzemelerimiz bu şekilde saydık. Ve tabi ona uygun bir borcamım var bu şekilde. Ardından dilerseniz hemen yapımına geçelim. Öncelikle soğanımızı ince ince doğruyoruz. Soğanın ardından biberlerimizi de ince ince kesiyoruz. Aynı şekilde domatesi de ince ince doğruyoruz. Dilerseniz rendesini de yapabilirsiniz domatesin. Dilerseniz bu şekilde ince ince kesebilirsiniz. Evet ve son olarak havucumuzu rendeliyoruz. Arkadaşlar bir miktar zeytinyağı döküyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Ve ardından soğanlarımızı kavuruyoruz. Soğanımızı kavurduk. Ardından biberimizi de atıyoruz. Birkaç dakikada biberi bu şekilde pişireceğiz arkadaşlar. Evet, biberin ardından arkadaşlar havucumuzu da atıyoruz. Birkaç dakikada havucumuzu pişiriyoruz. Evet, havucumuz da hazır arkadaşlar. Şimdi kıymamızı atıyoruz içerisine. Evet, şöyle bir kaç dakika kıymamızı da pişiriyoruz. Ardından diğer malzemelerimizi de katacağız.
Evet arkadaşlar, salçamıza sıra geldi. Salçamızı da attıktan sonra şöyle birkaç tur çeviriyoruz. Ve tuzumuzu ilave ediyoruz arkadaşlar. Karabiber. Siz dilerseniz tabii ki de farklı baharatlar da kullanabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Evet, domatesi de ilave ediyorum. Yine aynı şekilde birkaç dakika kavuracağım. Evet arkadaşlar, son olarak da bir bardak su kullanıyorum. Bu şekilde. Çok fazla sulu olmasını istemiyorum harcımın. Tabii siz gerektiğinde bir bardak daha kullanabilirsiniz veya yarım bardak. Tamamen yapacağınız malzemeye göre değişir tabii ki de. Şimdi üzerini kapatıyorum ve yaklaşık olarak bir on beş yirmi dakika pişmesini bekliyorum. Kıymamız yan tarafta pişerken biz de şu şekilde beşamel sosumuzu yapmaya başlayalım arkadaşlar. Öncelikle tereyağlarımızı tencereye aldık. Şu şekilde erimesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, tereyağımız eridi. Ardından <clears throat> unumuzu ilave ediyoruz. Şöyle dört kaşık un kullanacağım. Unun kokusu çıkana kadar arkadaşlar bu şekilde kavuruyoruz. Evet arkadaşlar, unumuzu kavurduk. Sıra geldi sütü vermeye. Şu şekilde yavaş yavaş bu şekilde sütümüzü de veriyoruz. Yaklaşık bir litre kullanıyorum ben sütü tabi. Sizin yapacağınız miktara da bağlı. Az ya da çok kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir miktar tuz ilave ediyorum. Bu şekilde boza kıvamında olması yeterli olacaktır. Çok fazla sert olmasını istemiyorum beşamel sosumun. Evet, gördüğünüz gibi bu kıvam yeterlidir.
Lazanyamızı yapmaya başlayalım. Şimdi ben Barilla marka kullanıyorum. Bu şekilde ıslatmama gerek yok bu markayı kullanıyorsanız eğer. Farklı bir marka kullanıyorsanız üç beş dakika civarı ılık suda bekletmeniz gerekiyor lazanyaları. Evet, şu şekilde borcamımızın altına bir kat beşamel sosumuzu döküyoruz. Evet, bu şekilde. Ardından kıymamızdan döküyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde ve lazanyalarımızı dizmeye başlıyoruz. Bu şekilde yapmam yeterli olur. Evet, bu işlemi yine aynı şekilde tekrarlıyorum. Beşamel sos. Evet, şu şekilde her tarafını yedirelim beşamel sostan. Evet. Yine aynı şekilde kıymamızdan döküyoruz. Ve aynı şekilde dizimi yapıyoruz lazanyalarımızın. Evet, bu işlemi yine borcamımız şu şekilde dolana kadar tekrarlıyoruz arkadaşlar. Evet, son katımızı da yapıyoruz arkadaşlar. Yine aynı şekilde beşamel sos.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi lazanyamız fırına girmeye hazır. Son olarak da bolcana kaşarımızı ilave ediyoruz. Ben yüz seksen derecede yaklaşık olarak yarım saat kadar pişireceğim arkadaşlar. Siz iki yüz derecelik fırında yirmi dakikada da pişirebilirsiniz ama tabii ki de kesinlikle kontrollü bir şekilde pişirmenizi tavsiye ediyorum. Evet, lazanyamız fırına girmeye hazır. Lazanyamızı fırından çıkardık. Şimdi tadına bakalım nasıl olmuş diye. <clears throat> Harika olmuş arkadaşlar. Yapmayanlara kesinlikle tavsiye ediyorum. Mutlaka deneyin. Evet, bir tarifimin daha sonuna geldik. Umarım bir başka tarifte tekrar karşınızda olurum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.